Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda merkezi eğilim ölçülerini göreceğiz. Merkezi eğilim ölçüleri serilerin en önemli özelliklerini gösteren ortalama değerlerini bulmamıza yarar arkadaşlar. Ve merkezi eğilim ölçüleri içerisinde de en bilineni aritmetik ortalamadır. Şimdi hemen aritmetik ortalamamızın nasıl hesaplandığını inceleyelim. Bir seri oluşturan gözlem değerlerinin toplamının gözlem sayısına bölümü ile biz aritmetik ortalama değerini buluruz. Aritmetik ortalamayı basit seriler, frekans serileri ve sınıflandırılmış seriler için ayrı formüllerle hesaplayacağız. Hemen formüllerimizi yazalım, üzerinden örneklerle devam edelim. Basit serilerde aritmetik ortalamayı hesaplarken kullanacağımız formül x üzeri çizgi şeklinde gösteriyoruz aritmetik ortalamayı. İ eşit birden n'e kadar x i'lerin toplamı bölü n'dir. Neden arkadaşlar? Çünkü basit serimizde her değerin bir kez gözlemlendiğini düşünürüz. x birden x n'e kadar. Toplam gözlem sayımızı veren formül büyük N harfidir. Kaç tane değer olduğunu gösterir. Yani gözlem sayısı dediğimiz şeydir. Burada her bir değer bir kez gözlendiği için buradaki x, y indisimizin yerine birden n'e kadar olan sayılar yazıldığında bunu uzun uzun yazarsak da x bir artı x iki artı nokta nokta xn şeklinde yazarız. Bölü n bize basit seriler için aritmetik ortalama formülünü verir. Frekans serilerinde ise basit seriden farklı olarak her bir değer farklı sayıda gözlenebilir. Burada frekanstan kastımız tekrarlanma sayısıdır aslında, sıklığıdır. x bir f bir kez, x iki f iki kez, x k f k kez şeklinde yazdık. Yani ne demek istedik? Örneğin serimiz beş, beş, sekiz, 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 işte dokuz, on, on bir, on bir, on bir gibi devam ediyor olsun. Burada baktığımız zaman arkadaşlar beş iki kez gözlenmiş. Yani bunu aslında ben buradaki frekans serisi gibi yazarsam beş parantez içerisinde iki yazmam lazım. sekiz, üç, dokuz, bir. beşin iki kez gözlemlendiğini, sekizin üç kez, dokuzun bir kez gözlemlendiğini yazmam lazım. Bu tarz frekans serilerinde de formülümüz i eşit birden k'ya fi çarpı x'i sırasıyla f'lerimizle x'lerimizi çarpacağız ve toplam frekansımıza böleceğiz. Aslında her zaman biz n'e böleriz arkadaşlar ama frekans serilerinde ve sınıflandırılmış serilerinde n toplam frekans sayımıza eşittir. Örnek üzerinde daha detaylı anlatacağım. N'imizi de buradan buluyoruz. Sınıflandırılmış serilerde frekans serisinden farklı olarak şuradaki x bir yerine y bir yazdığımı görüyorsunuz. Arkadaşlar y'leri biz orta nokta olarak kullanacağız. Ee, zaten sınıflandırılmış seri oluşturmayı daha önceki videolarımızda göstermiştik. Bu serilerin e, sınıflarını, orta noktalarını bulurken de alt sınırla üst sınırı toplayıp ikiye bölüyorduk. Buradan y'leri buluyorduk. Her bir sınıfın orta noktası örneğin on ile on altı, İşte on altı ile yirmi iki gibi ilerleyen bir sınıflandırılmış serimizin olduğunu düşünürsek buradaki y'ler on ile on altınınki on altı artı on bölü ikiden şöyle yazarsak on üçtür. on üç bununki zaten bunlar altışar arttığı için orta noktamızı da demiştik ki bir tanesini bulunca devamını ekleyerek yapabiliriz. Bu da on dokuzdur. Aynı şekilde devam etsem yirmi beş şeklinde ilerlemem gerekir arkadaşlar. Kısaca şuradaki y'lerimiz bu orta noktalar yerine gelecek. Bu y bir, bu y iki, bu y üç şeklinde ilerler. Ve formülümüzde aritmetik ortalama formülümüz i eşit birden k'ya f i çarpı y i bölü i eşit birden k'ya f i, yani bu dediğimiz aslında n'e eşittir arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinde anlatalım. Evet, örneğimiz x on, on üç, on altı, yirmi, yirmi altı sayılarından oluşan bir serimiz olsun. Bunun aritmetik ortalamasını bulacağız. Gördüğümüz gibi arkadaşlar her değer yalnızca bir kez gözlemlenmiştir. Yani ondan bir tane, on üçten bir tane, on altıdan, yirmiden, yirmi altıdan hepsinden birer tane var. Bu bir basit seri. Basit serilerde arkadaşlar formülümüz neydi? I eşittir x eşit birden n'ye x i bölü n. Yani bunu uzunca açtığımız zaman x bir artı x iki artı x üç kaç tane değer var? bir, iki, üç, dört, beş tane değerim var. x dört artı x beş bölü n yerine kaç yazmam lazım? Toplam gözlem sayısıydı. Burada arkadaşlar toplam gözlem sayımızı nasıl buluyoruz? Bu birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. beş tane gözlem değerim var. O yüzden paydaya n yerine beş yazıyorum. x bir yerine de bu aslında hepimizin bildiği en basit aritmetik ortalama hesaplama zaten. Bölü yirmi beş diyoruz ve hemen buradan seksen beş bölü beş eşittir on yedi olarak buluyoruz aritmetik ortalamamızı. Hemen başka bir örneğe geçelim. Evet, yeni bir sorumuz. Bu sefer frekans serisi verilmiş arkadaşlar. on iki kez, on iki üç kez, on beş altı kez, on dokuz dört kez, yirmi bir bir kez gözlemlenmiş. Bu serinin aritmetik ortalamasını hesaplamamızı istiyor. Normalde arkadaşlar frekans serileri için aritmetik ortalamamızı i eşit birden k'ya f i çarpı x i bölü n formülüyle buluyorduk. Buradaki n i eşit birden k'ya f i'di. Yani toplam frekans sayısı olmak zorunda. Arkadaşlar burada tek tek çarparak da yapabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde ikili tablolar da oluşturabilirsiniz. on, iki, on iki, üç. Varyans standart sapmaya geldiğimiz zaman böyle tablolar oluşturursanız işlemlerinizin kontrolünü de daha kolay sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda onları anlatacağım. Şimdi böyle yazarsak on iki kez, on iki üç kez, on beş altı kez, on dokuz dört kez, yirmi bir bir kez gözlemlenmiş. Toplam frekans sayımı öncelikle bir bakmak istiyorum. iki, üç, beş, on bir, on beş, on altı yani on altı benim gözlem sayımmış arkadaşlar. Toplam gözlem sayım. Şimdi normalde formül gereği F I çarpı X i'leri bulmam gerekli. Sırasıyla burada çarpabilirim. Evet, hemen yazalım. yirmi, otuz altı, doksan, yetmiş altı ve yirmi bir. Şöyle toplarsak F I çarpı X i'miz iki yüz kırk üç yapar arkadaşlar. N'imizi de burada bulduk. Aritmetik ortalamamızı hemen tekrar şöyle yazalım. F I çarpı X I bölü N'di. Yerine koyarsak iki yüz kırk üç bölü on altı. Buradan da arkadaşlar X çizgi nedir? on beş nokta on sekiz şeklinde yazabiliriz. Aritmetik ortalamamızı bulmuş olduk. Bu da frekans serileri için aritmetik ortalama. Hemen sınıflandırılmış seriler için de bir örnek çözelim. Evet, sınıflarımız on, on dört, dört kez gözlemlenmiş olsun. on dört, on sekiz, beş, on sekiz, yirmi iki, sekiz şeklinde ilerleyen bir sınıflandırılmış serimiz verilmiş arkadaşlar. Sınıflandırılmış serilerde şuna dikkat ediyorduk. Sınıflar arasındaki uzaklığımız eşit olmalı. Yani aralık katsayımız burada dörtmüş. Her birinde dörder dörder arttığını görüyoruz arkadaşlar. Frekanslarımız verilmiş. Şimdi sınıflandırılmış seri formülümüz neydi? Hemen şuraya yazalım. I eşittir birden K'ya F I çarpı Y I bölü N'di. Yani burada bize Y I'ler lazımdı, orta noktalar lazımdı. O zaman sorumuzda hemen orta noktalarını bulmamız gerekir arkadaşlar. on ile on dört, yirmi dört bölü iki, on iki. Bir tanesini bulunca aslında aralık katsayımız dört olduğuna göre dört ekleye ekleye yapabiliriz. Bunu söyledik daha önce de. Burada, e, bir tane değerde en azından sağlama yapalım ki sınavda bazen çok hızlı yapıyorsunuz, işlem hatası yapabilirsiniz. yirmi iki artı yirmi altı kırk sekiz bölü iki yirmi dört. Evet, doğru. Yani teyit etmek için bir iki tanesini sağlamasını yapın arkadaşlar. Bu şekilde orta noktalarımızı bulmuş olduk. Şimdi bir sonraki adımımız F I çarpı Y'leri bulmak olacak. Sırasıyla çarpalım arkadaşlar. kırk sekiz, dört çarpı on iki kırk sekiz, beş çarpı on altı seksen, sekiz çarpı yirmi yüz altmış, altı çarpı yirmi dört yüz kırk dört, iki çarpı yirmi sekiz elli altı. Hemen toplamımızı hesaplarsak toplam F I çarpı Y i'mizin de dört yüz seksen sekiz olduğunu görürüz. Şimdi bize bir de arkadaşlar formülde n lazım. N dediğimiz neydi? Toplam F i'di. Topluyoruz F'lerimizi. dört, beş daha dokuz, sekiz daha on yedi, altı daha yirmi üç, yirmi beş.
Ve formülümüzde yerine yazıyoruz arkadaşlar. Aritmetik ortalamamız toplam F I çarpı Y i'di. Bu da dört yüz seksen sekiz bölü yirmi beş. Buradan da on dokuz küsürlü bir sayı elde ediyoruz. Ve bu şekilde sınıflandırılmış seriler için de aritmetik ortalamamızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar.